Efendiler, yalnız cami cemaati sağlam olsaydı 24 saatte bu ülkeye şeriat gelirdi. Yalnız namaz kılanlar bile sağlam olsaydı. Onlar sağlam olmadıktan kelli siz sokaktaki adamın halini düşününüz. Cenab-ı Allah ve cahidu fi sebilillahi bi emvalikum diyerek ayeti bitirmemiş. Siz Allah yolunda cihad ediniz mallarınızla. Hayır. Ve cahidu fi sebilillahi bi emvalikum ve enfusikum. Malımı verdim, vazifemi yaptım yok. Allah senin canına talip. Malı evvel zikretmesinin sebebi malını veremeyene can teklifine sıra gelmez de ondandır. Sen hele bir malını ver bakalım. Malını veremiyorsan can teklifinden sen berisin. Binaenaleyh ben iş adamıyım. Bu bana lazım değil, ben kazanırım, sadece doğru gördüğüm yerlere yardım ederim, sizi kurtarmaz. Öyleyse zekat gibi namazınızı da havaleyle kıldırın bakalım. Allah herkesin bedeninden bir takım amellerin sadır olmasını istiyor. Cihat bunların başında gelir. Binaenaleyh neyi, nasıl, niçin, ne kadar yapacağınızı bilmek mecburiyetindesiniz. Cenab-ı Rabbil Alemin la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha buyuruyor. Hiçbir nefse Cenab-ı Allah yüklediği yükü, onu mükellef kıldığı borcu onun takatinden fazla olarak teklif etmez. Herkes bunda bir teselli mükafatı bulur. Öyle ya, Allah Erhamer Rahimindir. Takatinden fazlasını yüklemez. Lakin düşünmez ki bu ayeti kerime mefhumu muhalif yoluyla sırtının kaldıracağı kadarından herkesi mesul tutar. Öyle ya, sırtının kaldıracağından fazlasını teklif etmez demek, sırtının kaldıracağı kadarını teklif eder demektir. E nedir herkesin sırtının kaldıracağı yük? Allah'ın takdiriyle üzerimizde tecelli etmiş bulunan bir cümle nimetlerin yekûnunun icap ettirdiği kadardır. O nedir? O senin babanın, ananın rahmine bıraktığı sülbün helal gıdadan teşekkül etmesinden başlar. O bile senin üzerinde bir nimet-i ilahiyedir. Dünyaya müşrik bir ana babadan da gelebilirdik. Acaba bulabilir miydik İslam'ı? Zahir batın üzerimizde Cenab-ı Allah'ın takdiriyle tahakkuk etmiş bulunan bir cümle nimetlerin yekûnunun icabı kadar hakkın ve hayrın galebesi için çalışmakla mükellefiz.
Bunu çoğu insan nefsine yontarak %1 ile %2 ile geçiştirir. Nasıl olsa şöyle veya böyle bir hayır yapıyorum diyerek tesellisini bulur. Lakin bu yaptığı hayrın kendisini kurtarmaya yetip yetmeyeceği hesabını yapmaz ve bu endişeyi de taşımaz. Size en ehemmiyetli mesajım, tebliğim bu akşam, hepiniz ferden ferda üzerinizde tahakkuk etmiş olan nimetle sizin hak ve hayır için yaptıklarınızı mizan etmenizdir. Çünkü eğer eksik yapıyorsanız kurtulamazsınız. Huzur-u ilahiyede beraat edemezsiniz. Nasıl ki zekat borcunuz 100 milyonken 50 milyon verseniz Allah indinde ibra alamazsınız. Neden? Çünkü zekatının %100'ünü vermen lazım. Bunun bir nisabı var. O nisap sizi 100 milyon zekat ödemeyi şeriat muvacehesinde gerektiriyorsa siz bunun yarısını vererek bu yükten kurtulamazsınız. Nefsimizi iyi yoklayalım. Toprağın üstüne inandığımız kadar kat'i, kavi, muhyi, şedid bir surette toprağın altına inanamıyoruz. İnkara cüret edemediğimizden iman ettik diyoruz. Hakkıyla ölümü ve ölümden sonrasını düşünebilsek, dünya için gösterdiğimiz gayretin 100 katını ahiret için gösteririz. Canın sağken bütün mevcudiyetinle Allah'ın rızasını kazanmayı hayatının temel prensibi haline getireceksin. Her hareketin de ibadet olur. Mümkündür. Önce niyetini tasih edersin. Niyetini tasih eder ve dersin ki ben hayatımın umumi ve nihai gayesi Allahu Azimüşşan'ın rızasını kazanmak olarak yaşayacağım. Bu karara vardıktan sonra bu karara göre hayatını nizamlarsan senin bütün faaliyetlerin ibadet olur. Yemen içmen bile ibadet olur. Neden? Çünkü yiyip içeceksin, bu beden ayakta duracak ki Allah'a karşı ahdettiğin bu gayeyi gerçekleştiresin. Bir şeyin aslı hakkındaki hüküm, onun vasıtası hakkında da aynen caridir. Binaenaleyh hayattaki bütün dünyevi faaliyetleri bu asli gayeye vasıta hükmüne düşürürsün. O zaman her işin meşrudur ve ibadettir. Peki bu yeter mi? Hayır. İkincisi amelini tasih edeceksin. Amelini neyle tasih edeceksin? Amelini bu esas gayeye uydurmak suretiyle tasih edeceksin.
Bilfarz, uyku senin bedeninin dinlenmek için ihtiyacı olan bir şeydir. Uyuyacaksın ki yarın dinlenmiş bir bedenle o gayeye hizmet edesin. Ama sana bu maksat için 8 saat uyku yeterken sen 18 saat uyursan 10 saatin hesabını verirsin. Çünkü o gayeye hizmette işe yaramaz. Binaenaleyh bütün fiillerini şu Allah'ın rızasını kazanmak maksadı istikametinde hayatını umumi ve nihai gayesi bu olmak üzere yaşama maksadına, niyetine göre amellerini de düzeltmen lazım. Pekala, bu iki prensibi de tatbik ettim, niyetimi tasih ettim, hayatımın umumi ve nihai gayesi Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak, onun beni yaratış gayesine göre yaşamak dedim. Amellerimi de bu esas maksada göre düzenledim. Bütün faaliyetlerimi bu umumi gayenin vasıtası hükmüne getirdim. Yeter mi? Yetmez. Müslüman ihtiraslı adamdır. Lakin ihtirası ulvidir, süfli, nefsani değil. Allah kendisini müteal, yani ideal ötesi mükemmel olarak takdim ettikten sonra bana gel diyor kuluna. Müminin vazifesi vasılı ilallah olmaktır. Allah'a ulaşıncaya kadar terfi etmek, yükselmek, mükemmelliğe ulaşmaktır. Böyle bir dava yeryüzünde hiçbir ideolojinin hayali bile yetmeyecek bir davadır. Binaenaleyh ben 60 senelik, 70 senelik, 100 senelik bir ömrü dolduracak, hepsi de ibadet olan faaliyetlere razı olmuyorum. Bununla doymuyorum, tatmin olmuyorum. Bir Müslüman olarak sonsuz bir zaman içinde bunu yaşamak istiyorum. Bunu elde etmek, kazanmak istiyorum. Bunun çaresi var mı? Onun da çaresi vardır. İslam'ın galebesine medar olan amellere katılırsan, hiç ölmemiş de kıyamete kadar yaşamış ve iktisabına devam etmiş gibi defterine hasenat yazdırırsın. Neden? Bir fabrikaya iştirak ederseniz, sermaye verir o fabrikanın çalışmasını temin ederseniz, hiç yanınıza gitmeseniz bile onun karından size bir hisse gelir. Üstelik o fabrikanın kar etmesi garanti değildir. Üstelik o fabrika hep kar etse, size hayatta olduğunuz müddetçe kar gönderir. Ama İslamiyet'in devamı kefalet-i ilahiye altındadır. Allah'ın garantisi altındadır ki İslam kıyamete kadar devam edecektir. Binaenaleyh sen İslam'ın galebesine medar olan amellere katılırsan, yani cihattan bir pay alırsan, bir fabrikaya hissedar olmuş gibi sana hisse gelir. O fabrika ki adına İslam diyelim, kıyamete kadar devamı Allah'ın garantisiyle sabittir. Sana ölüm vız gelir artık. Dünyadaki fabrika senin karını ancak sen kabir kapısına dayanana kadar gönderebilirken, Allah'ın İslam fabrikasının devamına medar olan sermayeyi amelinle iştirak ederek sağladığın takdirde bu kar sana ebedi gelir.